Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik evimizin lise kısmına dün hediyelik sorumuzu sorduk. Üçgen alan sorusuydu. Güzel bir soruydu. İki kişi doğru cevapladı. Son gelen bir mesajda da 3 kişiye çıkmıştı. Ama ilk doğru cevap veren öğrencimiz Gediz Fen Lisesi'nden Ali Kaptan. Kendisini tebrik ediyoruz. Kalem hediyemiz ona gitmiştir. Daha sonra Şeyda Uludağ'da yolladı. Videolarını biraz sonra kanalımıza yükleyeceğiz. O yüzden takipte kalmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bugünkü yani 13.01.2021'in hediyelik sorusu, hocam lütfen ortaokullar için de gelsin diyen Mat Şef Junior Telegram grubumuzdaki değerli ortaokul öğrencileri için çok kaliteli öğrenciler var. Geleceğin yıldızlarını yetiştiriyoruz. Evet, onlara yönelik sorumuz. Tabii 8'ler biraz daha rahat yapabilir ama eğer isterlerse 7'ler 6'lar da biraz zorlayabilir. 5'ler için biraz zor. Evet, hemen okuyorum soruyu. Gayet güzel bir soru. Eren Hoca 5 günde bir, Ahmet Hoca 3 günde bir, Nurdeniz Hoca 8 günde bir matematik evinde ders anlatıyorlar. Beraber aynı gün başladıktan sonra tekrar beraber anlatıncaya kadar geçen sürede Ahmet Hoca tek başına kaç kez anlatmıştır? Yani bunlar 3 kişi aynı gün ders anlatmaya başlıyorlar. Tekrar beraber tekrar bir arada ders anlatıncaya kadar Ahmet Hoca tek başına kaç kez anlatmıştır, kaç gün gitmiştir? Bakalım doğru cevabı kim verecek değerli gençler? Doğru cevabını video çekerekten gruba atanlar arasından çekiliş yapacağız değerli arkadaşlar. Bir de şunu söyleyelim. Her gün bir hediyelik sorumuz olacağı için şöyle yapacağız. İlk yapan öğrencimize video ile ilk defa atan öğrencimize biz hediye vermek istiyoruz. Ama her gün soracağımız için bu sorulara ilk cevap veren öğrencileri cumartesi pazar çekiliş kutusuna ataraktan oradan çekiliş yapıp kimlere çıkarsa onlara hediyeleri ulaştıracağız. Kitap artı kalem. Kitabımız da yine Dokur Kırtasiye'den, Allah razı olsun. İstanbul'dan yine hediyelik kalem yollayan abimizden Allah razı olsun. Yine çeşitli hayırsever arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Hepinize başarılar dilerim. Allah'a emanet olun.